Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir içerikle karşınızdayım. ÖSYM'nin yks 2022 için yaptığı radikal değişikliklerin ardından adeta ortalık karıştı. Şu an herkesin kafası çok karışık. Baraj neden kalktı? Amaç özel okul kontenjanlarını mı doldurmak? TYT'de sürenin 165 dakikaya çıkarılmasının amacı ne gibi düşünceler zihinleri bulandırıyor. Tüm bu karışıklığın içinde ben de farklı bir iddiayla karşınızdayım. Yapılan tüm bu değişikliklerin asıl amacı 2023 veya 2024'teki sınav sisteminde değişiklik yapmaya yönelik olabilir mi diye dünden beri düşünüyorum. Çünkü ÖSYM'nin bir anda ortada bir şey yokken barajları kaldırması, sınav süresini uzatması sadece boş kalan kontenjanları doldurmakla açıklanamaz bence. Bunun altında farklı nedenler olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelin yapılan değişikliklerin sınav sistemine etkisi üzerine konuşalım. Öncelikle baraj puanların kaldırılması ile ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, barajların kaldırılması üst sıralardaki öğrencileri hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Bu durum sadece 150 ve altında kalan öğrencileri etkileyecek bir unsur. Bu da şu demek oluyor. Normalde özel üniversite düşünüp sırf barajı aşamadığı için gidemeyen arkadaşlar bu sayede istedikleri üniversiteye gidecekler. Tabi seçecekleri bölümler öyle yüksek puanlı yerler olmayacak. Bu konuda diğer arkadaşların endişesi olmasın. Bir de 180 barajını aşamadığı için 4 yıllık bölümlere gidemeyenler var. Yine barajın kalkmasıyla bu konuda sıkıntı yaşayanlar da istediği şekilde tercih yapacak. Peki bunun sınav sistemiyle ne ilgisi var derseniz, Milli Eğitim Bakanlığı 2012-2013 senesinde 4+4+4 sistemine geçmişti hatırlarsanız. İşte o sistemle okula başlayan arkadaşlar şu anda 10. sınıfta ve 2 sene sonra yani 2024 YKS'de sınava girecekler. Ve bu grup okula başlama yaşı düşürüldüğü için çok kalabalık bir grup. Yani sınava girecek olan öğrenci sayısı oldukça fazla olacak. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda ösym halihazırda sınava giren 2,5 milyon öğrencinin üzerine bir de bu grubun eklenmesiyle neredeyse 3 milyona yaklaşacak olan sayıyı düşürmek istiyor olabilir. Şu anda yaşanan yığılmayı azaltmak için de barajı kaldırdı ki bölüm fark etmeksizin üniversiteye gitmek isteyenlerin önü açılsın. Ve bunu tyt sınav süresini 135 dakikadan 165 dakikaya çıkartarak destekledi. Yani sınava giren öğrencilere fazladan zaman vererek hem biraz daha fazla soru çözmelerini sağlamış olacak hem de istedikleri bölüme yerleşme ihtimalini arttırarak bu öğrencileri gelecek sene yapacağı sınavlardan uzaklaştıracak. Bu iki durumu göz önünde bulundurduğumuzda taşlar tam olarak oturmuyor olabilir arkadaşlar. İşte bu noktada benim bu düşüncemi en çok destekleyen kısım TYT'de 200 ve üzeri puan alanların bu puanı 2 yıl kullanmalarının 2023 YKS'de kaldırılmış olması. Yani bu demek oluyor ki ben 4+4+4 sisteminden gelen öğrenciler için hazırlık yapıyorum. Bu yüzden 2023'te yks sınavında sistemi değiştirip 2024 YKS'de bu öğrencileri daha hazırlıklı olarak karşılayayım. Dediğim gibi özellikle durduk yerde tyt puanının 2 yıl kullanılmasının önüne engel koyulacağını düşünmüyorum. Çünkü bunun sisteme bir zararı yoktu. İşte sırf bu karardan dolayı ben 2023'te farklı bir üniversite giriş sınavı yapılacağını düşünüyorum. Eğer 2023'te olmasa bile 2024'te garanti gözüyle bakıyorum. Tabi bunlar benim kişisel yorumlarım arkadaşlar. Herhangi bir kesinlik yok. Sadece yapılan değişiklikler bir anda yapıldı ve anlamsız geldiği için kendimce böyle bir yorumda bulundum. Sizce söylediklerimin olma olasılığı nedir? 2023'te sınav sistemi değişir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.